İstediğin şey ek gelir değil aslında. Ayın sonu gelmeden hesabını düşünmemek. Bir şey almak istediğinde şimdi sırası değil dememek. Kendin için para ürettiğini hissetmek. Ama bizlere hep şunu öğretirler. Para için çok şey bilmen lazım. O yüzden çoğu insan ek gelir ister ama hep geri çekilir. Şimdi sana basit bir soru. Sadece telefonun ve internetini kullanarak kendi adına çalışan bir sistem kurulabiliyorsa bunu denememek mi daha mantıklı yoksa bir bakarız demek mi? Ben insanların ek gelir aradığını değil, yanlış yerlerde yorulmasını izliyorum. Stoksuz e-ticaretle ürün bulmaya, depo tutmaya gerek yok. Yani risk yok ama sorumluluk var. Çünkü bu bir şans değil, bu bir iş modeli. Eğer hala ben yapabilir miyim diye düşünüyorsan şunu bil. Stoksuz e-ticarette en çok kazananlar ben hiç anlamam diyenlerdir. Şimdi top sende. Ya bunu görmezden gelirsin ya da bir dinleyeyim dersin. Ama şunu net olarak söyleyeyim. Bir kez anlatıldıktan sonra aynı gözle bakmayacaksın. Eğer gerçekten ek gelir arıyorsan önce doğru yerle konuşman gerekir. Görüşmek dileğiyle.